Evet, bugün sizlerle beraber ASTROBUGRAoyunda kanalından ben Astrobugra. Bugün sizlerle e, ilk videom ve bugün sizlere hesabımı göstereceğim. Sonra da biraz kupa kasacağım. İlk olarak e, karakterlerimle başlayayım. E, en düşük seviyeyi sanırım yedi seviye karakterlerimin arasında. üç efsanevim var. Sonracığım e, sonra elli sekiz toplam karakterim var. Bütün e, bütün Ender, Süper Ender, destansı karakterlerim var. Sadece gizemli ve efsanevi karakterler yok. Şu an Draco açıyorum, biliyorsunuz ki yeni geldi. Sonra Melody açacağım. Ardından da e, Amber açacağım. Yanlışlıkla Max seçmiştim. üç hiper şarjım var. Şöyle üç hiper şarjım var. üç tane de maksimum var.
YOLO! Woo!
Invisibility.
üç tane profilim böyle. Ee, sonra hesabım bu kadar. O zaman tek hesaplaşmada e, Leo Edgar'la gireyim.
I could do this if I wanted to.
Mücevherimi de bunu harcayacağım. Doktor Edgar'ı harcayacağım. Veya ben ilk kostümümü gözünüzün önünde alayım.
Lol. I could do this if I wanted to.
Hatta görün cimri olmadığımı. Neyse. Gireceğiz şimdi maça. Bildiğiniz gibi beş efsanevi etkinliği var.
Whatever. Back on the grind. Back on the back on the back on the grind.
beş efsanevi star hediyesi açacağız. O yüzden heyecanlıyım. Hadi başlayalım. İlk videom olduğundan be- beğenirseniz lütfen abone olun.
Boring. Back on the grind.
Evet. O şurada üç dört tane kutu var. Aldım. Sonrasında isterseniz e, tuşları küçültebilirim ekranı görünmüyorsa ama göründüğünü düşünüyorum. Aynen. Arkadaş oldum. Gel buraya. Hayır.
Yes. Evet, şuradan ulti doldurayım. Bana vurdu. Şimdi burada ona... Hocam yanlış kişi. Ha, öldürmüşler Mortis'i. Başka bir Edgar öldürmüş. Şu an... Hmm.
I'm lagging.
Evet.
Are you kidding? So lame.
Ya hayır. Hiper şarja basamadım. Yanlışlıkla aksesuara bastım. Bir saniye.
Boring.
Tekrar bu sefer Crow'la gireyim.
I always get my mess with my crew.
Ha bu arada videoyu beğenirseniz yorumlara karne nasıl gel geldi, nasıl karneleriniz onu da yazın.
Settle this beef. You looking at me? Hey, you clipped me.
Ya başta öldüm ama. Şimdi ben onlara göstereceğim.
Yeah.
Leon'la kimse beni tutamaz. Kostümünü de e, kendime aldım. Mücevher biriktirip aldım. Evet, şuradan gidip klonumu yollayayım. Önden gitsin.
Not fair.
Ağlamak istiyorum.
Time to brawl.
Ha, bir tane de efsane bir kostüm var. Şey, bedava verilen Shelly var. Hangi karakterle oynasam? Az önce Mortis'e gıcık oldum. Mortis alacağım.
Bringer of doom.
Bunu da yenerim, sonra görev kasarım. Sonra da kapatırım. Çok da uzatmak istemiyorum açıkçası.
I am a creature of the night.
Evet, şu kutu. Mortis'le ve şey Mico ile kutu kırmayı hiç sevmiyorum ya.
Hop. Hadi. Hayır. Of. Alıyordum ya. Evet, onun ultisini boşa çıkardım. Hop. Şimdi oradan Sam'i öldürebileceğimi zannetmiyorum. Sam zaten gelemez. Çünkü eldiveni yok. Üf, aldım. Kim kaldı? Kim kaldı acaba? Keşke ben öldürmeseydim de gör. Ha, kolaymış. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Etrafımda çember yok ama ultim dolu. Son bitirişinde oluyor ya çoğunlukla. Şimdi bakayım. Çift hesaplaşmada görevim var.
Look at this primitive life form. Pathetic.
Şuradan ee, Jessie alayım. Geçen bana zaten efsaneviden oyuncak bebek Jessie çıktı. Keşke çıkmasaydı. Yazlıkçı Jessie'm vardı. Neyse. Giriyorum. Şu da çıktı bana. Bu da bedava çıktı ama bunu kendim almıştım. Şu da çıktı. Jessie yani komple çıktı. Sadece e, eskiden kupa yolunda alıyorduk ya. Onu sadece kendim aldım. Bir de buji aksesuarını. Buji miydi? Evet.
Jess will fix it.
Mega kutular mı daha iyi sizce yoksa e, star hediyelerim? Bence mega kutular daha iyi. Hatta yumurtalar bile star hediyelerinden daha iyi. Keşke geri dönseler kutular. Şuradan Colt'un ultisini... Hayır ya. Çift hesaplaşmada oynuyordum değil mi? Adamı göremedim de yanımdaki. Ee, ben çift hesaplaşmada iyi oynayamadım. Ödül avında oynayalım günün adaylarında. Jessie'yi de değiştireyim.
Maisie to the rescue. Ready to face the flame.
Maisie'yi alayım. Bir karakterimin e, seviyesini yükselteceğim. dokuz seviye yapacağım bir karakter. O karakterim de Colette olsun.
How many cool brawlers?
Ya seviye yükseltecektim ama seçmeyecektim. Ben ne almıştım? Ha, Maisie.
Let's stay calm, but think fast.
Uh. Um, girelim şimdi. Bu sezonu da beğendim ha. Arka planı falan çok güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok iyi. Bence sezon bu sezonun en iyi kostümlerinden birincisi Fang Guardian, ikincisi Virüs Charlie, üçüncüsü ise B-Bite.
I've got your back.
Evet, şuradan geleyim geleyim geleyim. Evet. Sprout kovalamaca.
Maisie to the rescue. Shockwave.
Hop, onu da aldım.
I went up in smoke.
Aa, son anda Sprout'un mermisi değmeseydi iyiydi.
I've got your back.
Hayır, önümü kapattı Sprout. Hayır.
I'm amazing.
Çekin önümden. Ha, açıl. Şimdi açıldı. Uy, gittim. Sprout'a vurdum. Mico'yu öldüreceğim diye.
Fortune favors the brave. Ready to face the flames.
Bir şey söyleyebilir miyim şu garipliğe? Önceden e, hani karakterler Brawl Talk'ta gösteriliyor ya. Güncelleme gelmeden önce karakterin e, ustalık yolu şeyleri, simgeleri en sonunda, karakterlerin ustalık yollarının en sonunda görülüyor. Üzerine tıkladığınızda da görünüyor. Atıyorum Draco geldi. Ben bulmuştum onu. Tıklayınca üzerine e, ustalık yolu Draco demişti. Aynı şey Melodi'de içinde geçerli. Bir maç daha yapalım. Sadece Brawl Stars çekmeyeceğim. Haberiniz olsun. Roblox çekeceğim. Minecraft çekeceğim.
I'm gonna snuff you out.
Think of the ecosystem.
Sonra başka bir oyun isterseniz onu da çekebilirim.
I went up in smoke. Ready to face the flames.
Ha, bir de P K X'de de çekeceğim.
Watch out.
Ama e, çoğun hesabım biraz, e, bütün hesaplarım biraz şey, yeni hesap açmadım.
Mm, need a change of plan. I've got your back.
Eğer desteğiniz olursa oyuna para yatırmaya da, para yatırabilirim de.
Şuradan Piper'ı öldürebilirsem.
I might be out, but I'm not done.
Birini daha öldürdüm.
Let's stay calm, but think fast.
Niye bu kadar sessiz oldu? Hayır ya.
I've got your back.
Bir de Larry ve Lawrie'nin Lawrie'si yok. E, sadece bu ekranda var. Bütün kostümlerinde geçerli. Bu kostümünde de yok. Bu kostümde de yok. Bu kostümde de yok. Yeni gelen arıza Larry ve Lawrie'de de yok. Ha, hiçbirinde yok yani. Anlamadım neden yaptılar. Bro. Evet, şunu hemen kestim. Hayır. Hayır, kaymayacağım buradan. Hayır, götüremezsiniz. Benim canım hasar yemeyecek. Uh-oh. Evet, onu vurabilseydim. Hop. Ben şurada can toparlayayım. Şuradan hop şuraya gel. Hop şunları değiştirelim. Şimdi ortaya gideceğim. Ay. Evet, onu öldürdü. Müziği açayım mı? Bence açayım, biraz şey oldum. Sonra bir, ben, benim yeni çıkardığım karakter ve kostümüm. En son çıkardığım karakterim ve kostümüm. Ha, en son Edgar ama kendi çıkan en son kostümüm. E, hem Sprout hem de şeytani Sprout. Bir de bununla maç edelim, sonra bitiriyoruz.
Ama şu sıfır sıfır birler çok iyi değil mi? Of. Şuradan vurabilirsem. Şuraya yardım edeyim. Ortaya gidemedim ki alayım ha. Aa, gelebiliyoruz. Bana yardım etti. Gel. Ortaya gitti herkes. Vuramıyorum. Hayır, vuramıyorum. Olamaz. İmkansız. Şuraya kıstırabilir miyim? Zehirledi ya beni. Allah. Hocam bizimki çıktı ya. Hocam burada. Burada burada burada. Casus burada. Oy. Bir de şunun üzerimden çekebilir mi? Hayır. Ben ölmeseydim maç devam ediyordu. Son bir kez de herkesin sevdiği, ne düşündüğüm ya da düşünmediğim, bazıları çok seviyor.
Let's go get him.
Ben de e, oynamayı severim. Shelly ile oynayayım diyorum. Yalnız benim sadece bir hesabım... Ha, ayrıca bir de Squad Busters'a çekeceğim. O da yeni çıktı biliyorsunuz.
Let's go.
Benim üç hesabım var. Biri birini babamla ortaklaşa, e, yani eski hesabıydı babamın. Şu an kullanmıyor. Brawl Stars oynamıyor. Onun hesabıydı. Hayır, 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 hayır. Hop. Hayır. Hadi Kodelendi, hadi. Hayır, ele geçirdi. Hayır. Hayır. Of. Ya Willow o yüzden gıcık oluyorum ya. En azından babamın hesabında Willow var. Yes, onu da aldım. Öldüm ama öldürdüm de. Hadi Buzz ulti kullan, ulti. İyi ki de kullanmamış. Şimdi düşündüm de.
Ne yaptığını gördünüz mü Buzz'ın? Duvarın kenarından dolaştı. Şöyle yaptı.
Let's do this.
Ul- Geldi. Bir saniye. Ulti bu pek anlaşılmadı. Şöyle attı ya. Şöyle attı. Bu Piper. Sonra gitti. Ulti şöyle geldi. Burada da şurada da duvar var. Şurada da duvar var. Ulti geldi. Şöyle geldi gitti. Bu da bas. Duvar. Anladınız mı? Böyle gitti. Biraz garip oldu ama. Neyse. Bir maç daha edelim mi? Ederim. Videoyu yirminci dakikası oldu ama ilk video diye yaptım böyle.
Rosa is my name, Botany's my game.
Rosa ile oynayacağım.
Hello, hello, hello.
Bakın sadece bunlar yok bende. Bana bu ara çok efsanevi yazıyor. Onlardan da güzel şeyler çıkıyor. Yani iki gün sonra kesin bana bir karakter çıkacak ama inşallah Fang veya Squeak çıkar. Veya efsanevi bu karakter. Çok seviyorum Fang ve Squeak'i.
Time to take care of the weeds. You're having a laugh.
Hayır ya.
Time to take care of the weeds.
Rosa da şu iyi oluyor. Hani çalılarda iyileşme yıldız gücü var ya. Onunla beraber bu aksesuar çok iyi gidiyor. Hayır. Amre'in. O çok iyi oluyor.
Time to take care of the weeds.
İstediğimiz zaman çalıya basıp iyileşebiliyoruz ya. Ya gitti buraya.
You're having a laugh.
Ben niye ölüyorum sürekli, anladınız mı Griff'i?
Hello, hello, hello.
Griff'e?
Öldürdüm.
You're having a laugh.
Aga. Öldürüyordum, öldürüyordum. Son anda ölüyordum. Tam atmıştı.
Pedals to the metal.
Evet, videoyu burada sonlandırıyorum.
Do this.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.